Evet. Arkadaşlar ben şimdi şeye gidiyorum. A101'e gidiyorum. Evin erzakları falan bitmiş, bir şeyler alacağım oradan. Ekmek alacağım. Çayı koydum. O zamana kadar gelirim. Herkes yatıyor daha. Herhalde benim de A101'de açılmıştır herhalde. 9.30 saat, 9.30'a geliyor. Çantamı aldım, cüzdanımı aldım, anahtarımı aldım. Gidip geleyim bakalım ben de. Evde olduğun sürece de ihtiyaçlar da bitmiyor. Evet.
Daha yüksek. Yasak.
20
20 Ben de yasak.
Buradan mesela içeri almayın diyorlar.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, raflar hep doluydu. Yani hiç satılmamış çok güzel şeyler var ama tabii millette para yok. Anca alışveriş, yani karnını anca doyuruyor herkes. Geçen gün BİM'e gittim ve BİM'de de çok güzel şeyler vardı. Ama yani dediğim gibi yanında insanın hani artık nasıl diyeyim, böyle tabakmış çanakmış şeyleri düşünemiyor artık insan. Hani evde ne yiyeceğiz onu düşünüyor gerçekten. Zor günler geçiriyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ne diyelim arkadaşlar? Rabbim ne bilirse hayırlısını bilir. Hayırlısını eyler. Evet arkadaşlar, ben A101'den geldim şöyle. Torbam temiz. Tezgahın üstüne koyuyorum. Yere falan koymam ben asla. Koluma geçiririm. Şöyle yoğurt aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Raflar her yer dolu yani. Yani insanlar gerçekten çok zor geçiniyor artık. Öyle diyeyim yani. Şöyle 4 tane ekmek aldım ben. Şöyle bir tane Tarabya'nın kaşarını aldım. Aslında ben çok A101'den almıyorum. Kaşarı genelde BİM'den alıyordum da. BİM biraz daha uzağıma geldiği için tekrar oraya dönmek istemedim. Artık ne bulduysam onu aldım. Eksik olanları. Şöyle bir tane kısırlık bulgur aldım. Aslında 2 gün önce gittim, vardı evimde ama işte ekmeğe gittiğim için birkaç eksiklerimi de almak istedim.
Şöyle iki tane kuru maya aldım. Genellikle ben yaş maya kullanıyorum çoğunlukla ama yaş mayalar artık kalmamış yani. Ne A101'de var ne BİM'de vardı. Herhalde herkes yaş mayaya stok yapmış. Şöyle kuru maya buldum, iki tane, onu aldım. Şöyle bir tane 4 kiloluk piril aldım. Ve lavabo açıcı aldım bir tane de, onları da masanın altına koydum. Bu şekilde benim bugün alışverişim. Allah herkese kolaylık versin. Allah sonumuzu hayır etsin bakalım arkadaşlar. Ay, şu güzelliğe bakar mısınız? Sardunyam ne güzel açtı. Şu şekilde. Şöyle çiçeklerimi sulamak istiyorum. Ön balkondaydı arkadaşlar. Benim çiçeklerim şu arka balkona aldım. Artık ön balkona şöyle yaz geliyor yavaş yavaş. O taraf kullanım alanımız oluyor bizim genelde. Şöyle kalonşom da şu şekilde çiçek açmaya başladı. Tabii ki ister istemez çok ön balkon bizim yerleşim alanımız olduğu için çok batıyor. Ve artık temizleye temizleye bazen bakıyorum. O yüzden arka balkona aldım ben çiçeklerimi şu şekilde. Şöyle aloe veralarım. Diğer kalonşo. Şu da kalonşo grubuna giriyor sanırım şu çiçeğim de. İsmini bilmiyorum onun. Şurada dikmiş olduğum, çoğalttığım kalonşolarım. Şurada aloe veralarım falan var. Ama sardunyam güzel oldu. Belki bunu ön balkona alabilirim. Şu şekilde soğanımı da arka balkona aldım. Bu arka balkonu çok kullanmıyoruz diye artık soğanımın da yavaş yavaş zamanı geçiyor. Şöyle şu üzerindeki şeyi doldurayım. Yavaş yavaş aşağıya kadar kendini suluyor artık. Artık yavaş yavaş zamanı geçmeye başlıyor. Soğanlarımız şu şekilde ama bazı yerlerde daha yeni fışkıranlar da var. Böyle ara ara suluyorum ki taze soğan salatalara koymaya, öyle yemek için kahvaltıda olsun, yemekte olsun seviyoruz biz bu şekilde. Evet, bu da buna yeterli. Ne yapıyor?
Oranın böyle açık. Ne diyecek oraya yollayıp da ben.
Bak bakayım, sen de çekeyim, şöyle çekmek istedim.
Hı.
<laughs>
Hah, bakın güzel oldu bakın.
Videoyu alıyorum ama fotoğraf değil.
Hah.
Videoyu alıyorum, konuşabilirsin.
Konuşun ha.
Videoyu alıyorum, konuşabilirsin, fotoğraf değil. Gel sohbet edelim seninle şöyle manzaraya bakarak.
Konuşurum hadi bakalım. Gideriz bakarız.
Şöyle çamaşırlarımızı da serdik. Şöyle çamaşırlarımızı da serdik.
Dursun
Şu şekilde çocukların bisikletleri var arka tarafta.
Ha.
Buranın dağınıklığına kusura bakmasın artık kimse, değil mi?
Konuşuyoruz, konuşuyoruz.
<laughs> Doğaçlama çekeyim ben size bazen. <laughs> Şu şekilde evimizin manzarası. Balkonumuz şu şekilde. Önümüzde okul var arkadaşlar. Böyle. Hadi selam söyle herkese.
Benden de selam söyle.
Haydi bakalım. <laughs> Evet. <laughs> Bu balkonda da arkadaşlar bizim çocukların bisikletleri var. Onları da öbür balkona sığdırabilir miyim diye onu düşünüyorum. Dışarıya da koyamıyoruz. Yani malum 5. kattayız. Bakalım onları da nasıl yapacağım, nasıl değerlendireceğim bilmiyorum. Çünkü yazın biz genelde bu balkonu kullanıyoruz. Seviyoruz balkonda oturmayı. Şöyle. Şöyle şunu elimde yıkamıştım. Beyazlar fazla olmadığı için şunu da makineye atmıştım ben. Böyle bakalım. Bu ev işi de bitmiyor ama ne yapalım, bitmez. Allah'ım sağlık sıhhat versin ki ev işini de yapalım, el işini de. Şimdi benim biraz başlı oyam vardı. Şimdi biraz dinleneceğim. Dinlenirken de başlı bir yazmam vardı. Onun kenarlarını dolanacağım inşallah. Devamında görüşürüz videomun. Evet. Bazı videolarım dolu veriyor. Kopuk kopuk oluyor ama.
Demek ki değiştirdin mi?
Biraz önceki doldu. <laughs> Doldu, kendi kendine kapanmış. Evet, biz şöyle örgü köşemize çekildik. Şöyle dışarıyı hem dışarının manzarasını çekelim hem de şöyle annemle bir sohbet edelim dedik. Değil mi?
Hı.
Yarım elma sohbeti falan yaptık. O videomu ayrı atacağım. Ben sohbet videosu olarak o videoyu ayrı atacağım. Bunu vlog tarzı bugün vlog çekiyordum. İşte bugün ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Sabah kalktık. Kahvaltımızı yaptık.
Ya.
Kahvaltı hazırladıktan sonra yedik, yıkadık, toparladık. Değil mi? Hep aynı, hep aynı, hep aynı evde. Yiyoruz, içiyoruz, yıkıyoruz.
Ne başka işimiz ne?
Aynen.
Yiyoruz, içiyoruz, yıkıyoruz işte. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün vlog tarzı çektim size. İnşallah beğenirsiniz. Sabah A101'e gittim. Kahvaltıydı, bulaşıktı. İşte biraz el işi yaptım oturup da. İşte çiçeklerimi suladık falan. Kısa kısa kareler attım size. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.